Sahte bir hesap var, takipçisi var. Ben bile takip ediyorum onu.
Hayır söyle buradan insanlar bilsin yani.
Kendimi takip ediyorum.
Şimdi mesela bu
Bilmiyorum ki adını da bilmiyorum.
Senin adına.
çocuğa mesela kızabilir misin? Bu çocuk emek veriyor. Bu videoyu izliyor. Ben kızmam. Bak ben kızmıyorum mesela. Benim paylaşılan bir dünya spor sayfası beni paylaşıyor. Yeri geliyor bakın ben attığım şeyleri atmıyorum. Gidiyorum onları beğeniyorum. Emeğe saygım var.
Tabii ki canım.
Çocuk bak benim programımı izliyor. Belki 3-5 kuruş reklam alır. İzlenmeler olur. Allah yolunu bak. Ya ben emeğe saygım var abi. Ben o çocuğa onu kapat veyahut da dava açmam.
Ya emek veriyorsa tabii ki benim saygım var.
Ha. Ya anladın mı ne demek istediğimi?
Emek veriyorsa benim saygım var.
Ha burada bir emek yani, anladın mı? Emeğe saygı gösterin.
Ama tamam ama kendiyle bak, kendi ismiyle emek veriyorsa
Ama orada onun adına yazılan mesajlar var.
Engin için
eyvallah. Ama benim ismimle ya da senin onun, yani sen kendin
Senin ismi profilinle.
ona karşıyım.
olmadan ya işte onu diyorum ben de.
Ona karşıyım. O tabii doğru bir şey yapıyorsun demiyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Çünkü neden? Çünkü neden biliyor musun? O tamamen tek, bak şimdi, o tamamen tek taraflı yorumlar, işte paylaşımlar yapıyor.
Grip olmuşum galiba. Engin o sen olmuş bildiğin.
Abi tamam da ama ben taraflı değilim ki.
Yani sen gibi konuşuyor. Yakında Fatih Hoca'yı falan etiketleyip demesin.
Ama ben tek
Hocam ne yapıyorsunuz, uzun zamandır görüşmüyoruz. Oğlum adam sen olmuş diyorum. Ben değilim
Hocam İmparator
ya
ki diyor.
hocam hayırlı olsun.
tamam da ama adamın yaptığı şey taraflı. Bense taraflı değilim ki.
İşte seni yanlış yönlendiriyor seni işte.
Ben doğrusu neyse onu söylüyorum. O işte
Engin sen olamaz adam tam olarak yani onu söylüyoruz
Ondan bahsediyorum.
ben olma şans.
bize.